Herkese selam arkadaşlar. YouTube Türkiye'nin en kolsuz, en beceriksiz ama en eğlenceli P U B G Mobile oyuncusunun kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün en sevdiğim bölgelerden bir tanesi olan Pochinki'ye seri bir iniş yaptım. Arkamda gelen üç tane takım var. üç takım gelmeden benim hızlı bir silah bulmam lazım kardeşim. A K M güzel. A K M çok güzel oldu. O uzun çekim o. Uzun çekimi de al abi. Tamam, hızlı bir şekilde o takımların üzerine gitmem lazım. Çünkü burası Pochinki. Silah bulan bulduğu yerde adam öldürüyor. Buna müsaade etmemem lazım. Bütün killer benim olmalı. Evet, hızlı bir şekilde yol kat ederek üstlerine gidiyorum. Büyük ihtimal şimdiye çoktan silah buldular. Çok geç kaldım. Ben de o yüzden bir kask bulsam hiç fena olmaz derken birinci seviye olmaz. Bana en az bir iki lazım. Yalnız pompalı burada güzel iş görür ama M dört, M dört yüz on altıyı alırım kanka. Yapma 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 yapma. Şurada biri daha vardı. Nerede gördüm onu ben? Oradakiler bot. Oraya odaklanmayacağım derken. Bak bak leşimi çaldı bak. O leş benimdi biliyor musun? O leş benimdi Cesur. Cesar. Cesar benim alacağım leşi orada yedi. O yüzden Cesar'a bir tık sinirliyim. Şuradan bir yerden birbirlerine sıkıyorlar. Oraya gitmem lazım. Evet. Evet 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 evet. Ayak sesi var. Şurada. Evet, buradasın. Neredesiniz abim ya? Oğlum çıkın çatışalım. Hop. Bak ya, bak ya. Tam nereden demeç yedik ya. Şerefsiz oradan eğimi koymuş, milleti darlıyor. Kanka seni orada bitirmem lazım. Şu öndeki arkadaşınsa sıkıntı yaşarım. Ne taraftasın?
Oo, güzel demeç vurdu. Çok iyi vurdu hem de. Bir süre şurada sakinleşip sargı bezi dönmem lazım. Bunu biraz toparlamam lazım çünkü hala adam var. Hem red zone'u da çakmışken şurada biraz sakinleşmek benim de bayağı işime gelecek gibi görünüyor. Duydum. Duydum burada. Ama ya, ama ya. Sen hala ne yapıyorsun Donatlet ya? Ah be kardeşim. Donatlet geziyorsun hala. Oyunun ortasına geldik be. Şurada yukarıda sesler duyuyordum. Hala burada olabilirler mi? Çünkü kimin nerede pusacağı hiç belli olmuyor, biliyor musunuz? Pochinki'de bu kadar hızlı adam bitme ihtimali yok kardeşim. Biri çıksın artık. Desin ben buradayım. Hala ölmedim. Beni öldürebilirsin. Ama cümlenin sonuna dikkat edin. Öldürebilirsin diyen çıksın. Yok abi ben savaşacağım, öyle ölmek istiyorum diyorsan çıkma. Ben savaşarak adam öldürmek istemiyorum. Sen çık karşıma, öl git. Evet, birini gördüm. Sen de mi çıplak kaldın ya? Yo, baya baya durmuş orada loot yapıyor derken bot taklidi mi bot musun? Hemen söyle, geliyorum çünkü. Bak bot taklidi yapıyorsan canım çok sıkılır. Ben böyle şeylere hemen inanıyorum. Geldim, buradayım. Duydum. Bak yan evde, yan evde. Kardeşim. Evde dolaşan bot olmaz. Sen kimi yiyorsun he? Şerefsiz adam seni. Abi, he, söyle abim, yere yatacağım. E çıkınca seni vuracağım. Vurdun. Ben şu an sıktığım mermiyim, evet. Evet kardeşim, hızlı bir şekilde arabama bineceğim. Bir airdrop kovalamam yok mu? Hemen arka tarafa atmış şu airdrop'a bir gidelim. Hızlı bir şekilde adam aramaya devam ediyorum. Airdrop'un yerini tamamen kaybettim. Airdrop'un sadece şu an dumanı tüterse nerede olduğunu anlayabilirim. Onun için şöyle hemen bir sağa sola bakaraktan yavaştan da Skull'a doğru geldik zaten. Airdrop'u bulamazsam Skull'da illaki adam bulurum. Skull'un tepeyi alayım derken sesi de aldım. Hemen büyük eve kafa atacağım.
Ben geldim. Çok tehlikeliyim derken. Kardeşim sen ne yapıyorsun orada ya? Hop hop hop, bir saniye dur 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 dur. Yüreğimi ağzıma getirdin kardeşim, öyle çıkılır mı ya? Bu da beni buradan bekliyor garibim ya. Diyor şuradan çıkarsa diyor şuradan hemen bunu vururum buradan diyor. Ulan yemin ediyorum şu pusarak oynama olayına var ya o kadar alışmışsınız ki. Vazgeçemiyorsunuz artık, bağımlılık olmuş sizde ya. Oyun oynamayı unuttunuz lan. Evet, bir ayak sesi duydum. Bu arada ayak sesi buraya geliyor. Burada loot mu bakıyorsun, ne yapıyorsun? Benim öldürdüğüm adamları mı lootluyorsun? Gel gel, kaçma gel. Kaçma manyak, kaçma. Nereye kaçıyorsun? Hala yukarıdan deli gibi birbirlerini darlayıp birbirlerine sıkıp duruyorlar. Bana da gösterin, ben de sıkayım. He? Aa, başka yer bura. Tamam, o tarafa da gelirim. Sorun yok. Şu an gelemeyeceğim hiçbir yer yok. Ama bir şey söyle. Bak, duydum. Duydum kardeşim. Senin hemen kafanı almam lazım. Bugün hiç bot öldüremedim. O yüzden çok gerginim, biliyor musun? Hemen şu arkadaki seslere odaklanmak istiyorum derken bir tane koşan leylek gördüm. bir, iki, üç, iki de gitti. iki de gitti. Sıkıntı bu. Onun arkadaşı var şurada. Evet, gördüm, gördüm, gördüm. Bu arkadaşına sürünüyor şu an. Arkadaşıyla birlikte kayanın arkasına pustu bunlar. Kardeşim arkadaşını kaldırma. Geliyorum. Bak. Ah, göstereceğim abi diyor. Göster abi. Abi diyor ben sana diyor buradan göstereceğim. Sen beni bu taraftan vur diyor. Olmaz. Nereden istersem oradan vururum. Kardeşim bir kafanı çıkarır mısın? Bak çıkar, oyundaki kişi sayısı çok az kalmaya başladı. Ben iyice geriliyorum. Bak. Aa, güzel. Güzel. Senin de bana denemen gözlerimi yaşarttı. Gerçekten gözlerimi yaşarttı kardeşim. Şu ağacın orada mıydın? Hangi ağacın oradaydın? Ah, gördüm, dur. Bak eğim koydum sana. Ha! Night Star, o kadar güzel bir deneme yaptın ki kardeşim. Aklım durdu kardeşim, ne güzel vurdun bana. Karşımda kalan sekiz kişiyi ben öldürmek istiyorum. Ancak o zaman yirmi leşe tamamlayabilirim bu sayıyı. Uçak geçiyor. Airdrop varsa adam da vardır mantığıyla şu uçağın geçtiği yere gidip bir ziyaret etmek gerekiyor. Şuradaki eğimi kullanmak istiyorum. Pollyanna'dan damage yemek istemiyorum. Airdrop nerede? Airdrop'u çok geride kalmış ya. Ben nasıl geçtim o airdrop'u? Tüter misin artık? Ah, buggy. Buggy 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 buggy. Airdrop'a giden bir buggy gördüm.
Yatma, yatma, yatma. Hadi, haydi. Erkeğe bak. Erkeğe bak sen, erkeğe bak. Üstüme gelecek bir de. Yalnız ben de nasıl bir kolsuzum ya. Nasıl bir kolsuzum ya. Şuradan arabamı alıp gitmek istiyorum oraya. Bir an adamı vuramayacağım sandım. Şuradan götün götün alıp hemen çıkacağım buradan. M K olur ama bir silah daha olması gerekiyordu. Sadece M K olamaz. Diğer adam diğer silahı almış herhalde. Çıkan silahı büyük ihtimalle almış benim üzerimde kullanmak için. Yar etmezler. Yar oldu mu? Olmadı. Adam gibi savaşsaydın kardeşim sen de. Oyunun şu dakikasından itibaren ortada çok fazla dolaşmak akıl işi değil derken biri geliyor. Ama ben dedim. Lan çek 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 silah çek. Başka biri de sıkıyor sanırım araca. Bu kardeşimiz eve bomba denemesin diye aşağı atlamayı tercih ettim. O hala benim evde olduğumu düşünüyor olabilir. An itibariyle süre gelen çatışma gerçekten çok sıkıntılı. Bir de şöyle şuradan yukarıya deneyeceğim. Bak ben ona bomba atıyorum, o bana bomba atıyor. Oo, arkadan yemeye başladım. Arkanın şu dakika beni darlaması çok kötü oldu gerçekten. Abi arka çok yanlış zamanda geldi. Çok yanlış zamanda darladı. Ben bu arkadaşa sıkmak için çok geç kaldım. Şu an çok sıkıntılı bir pozisyondayım. İçeriye girecek tek bir bombaya bakıyor kaderim şu an. Sıkıntı olmaya başladı. Ya şu olaya bak, altı tane leşi var ya. Abi bu çok üzdü be. Çok güzel oyundu bu, çok üzdü be.
Bir güzele deli gibi
Bugün olmadı ama bir dahakine win almaya çalışacağım. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.